Evet, ilk hoca, ilk hoca evde evdeki annedir. Muallime, ilk muallime evdeki annedir. Anneden sonra çocuk muallimine teslim edilir. Ben de hocama diye bir şiir karaladım, onu aktaracağım. Harf öğretti, heceledim, minnettarım ben hocama. Sözcük cümle bocaladım, minnettarım ben hocama. O öğretti, ben okudum, okudukça neler buldum, ilim denizine daldım, minnettarım ben hocama. Okudukça hakkı buldum, Allah oku demiş bildim, nice derin fikre daldım, minnettarım ben hocama. Göz gezdirdim şu fezaya, baktım yıldızlara aya, niçin gelmişiz dünyaya, minnettarım ben hocama. Yeryüzünde nice benat, her birinde yüz bin sanat, la yemuttan cana hayat, minnettarım ben hocama. Ejder gitme çok ileri, hele oku bitkileri, hikmet dolu her bir teli, minnettarım ben hocama. Evet, yüz bin defa minnettarım hocama.